Kuranı Kerim bize gönderilmiş olan yüce kitabımız. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamberliği boyunca 23 senede tamamlanmış olan kademe kademe gelen her olayın peşinden bir ayet-i kerime gelen ve dinimizi bize tam manası ile tamamlayan ve bizim ne yapmamız gerektiğini anlatan Kitabullah, Allah'ın kitabı. Kıyamete kadar da bunu kimse değiştiremez. Kim hangi hakareti yaparsa yapsın, hangi önüne gelen imkanları kullanırsa kullansın, noktasını dahi değiştiremez. Çünkü 1400 küsür yıldan beri kesinlikle değiştiremediler. Çok değiştirmeye çalıştılar. İslam'a saldırdılar. Kuranı Kerim'e saldırdılar. Her türlü pisliği yaptılar ama noktasını dahi değiştiremiyorlar. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri diyor ki onu ben koruyorum. Allah'ın koruduğu bir şeyi değiştiremezsin. Allah'ın koruduğu bir şeye zarar veremezsin.